Yapay zeka yavaş yavaş bizim hayatımızı ele geçirmeye başladı. Her şeyi ona sorar olduk özellikle ve bu popülasyon gittikçe artıyor. Nereye gideceğimizi, nasıl davranacağımızı, nasıl karar alacağımızı, geleceğe yönelik birçok şeyi soruyoruz. Şimdilerde yeni bir uygulama geliyor. Ne zaman öleceğinizi söyleyecek.
Kişinin hangi tarihte ölüp ölmeyeceği noktasında belli bir fikir aktarımı sağlamış oluyor.
Tabii ki istemem. Ölüm güzel bir şey değil.
Yani artık teknoloji ilerledi. Uzay çağındayız. Her türlü artık her şeye inanırım.
Karşınıza biri çıksa, hayatınızın şu andan itibaren nasıl devam edeceğini anlatsa, hatta nasıl öleceğinizi söylese ya gülüp geçersiniz ya da korkar kaçarsınız. Ancak yapay zeka bunu da yaptı. Üstelik bilim insanları tarafından geliştirilen sistemin yüzde seksene yakın doğruluk payı olduğu iddia ediliyor.
yüzde yetmiş sekizlik oran aslına bakarsanız çok ciddi bir oran.
Sistem her şeyi sorduğumuz sohbet uygulaması ChatGPT'den farklı değil. Danimarka ve Amerikalı bilim insanları tarafından geliştirildi. altı milyon insanın verileri yüklendi.
Kullanıcıların iki bin sekiz ila iki bin on altı yılındaki sağlık verileri, iş verileri, bununla birlikte her türlü bilgi analiz edilmiş.
Milyonlarca insanın datasını inceleyip de bunun üzerine ortalama bir yaşam çizelgesi çizmesi çok da şaşırılacak bir olay değil.
Life to Vec uygulamasının ücretli bir şekilde kullanıcılara sunulacağı ifade ediliyor.
Peki ya kullanıma açılırsa?
Daha iyi. Ona göre tedbirimi almış olurum.
Ne zaman öleceğini bilmesi de aslına bakarsanız belki hayatı içinden çıkılmaz bir duruma sevk edebilir.
Yani açıkçası hayatımda hiçbir şey değiştirmezdi. Çünkü zaten iki dakika sonra ölüp ölmeyeceğimizin bir garantisi yok.
Allah bilir onu ya. Onlar bilemez ki. Hikaye.
Sistemin algoritmalarla toplumsal istatistikleri ön plana çıkarması oldukça önemli. Ancak kişisel verileri ne kadar koruduğu şüpheli.
Ticari bir amaç, yani veri elde etme noktasında bir adım atıldığını düşünüyorum. Sağlık, tıp gibi konularda teşhisin koyulabilmesi noktasında doktorlara, yine hekimlere faydalı olacağını düşünmekteyiz. Buradan yapılacak analizlerin, verilerin bir eğlenceden ibaret olduğunun altını çizmemiz gerekir.